Ağrılı cinsel birliktelik, disparoni. Pek çok kadının esasında normal karşıladığı ama normal bir cinsel birlikteliğin içinde olmaması gereken bir durumdur ağrılı cinsel birliktelik. Cinsel birliktelikte ağrının olması ikiye ayrılır. Yüzeysel ya da derin. Eğer derin penetrasyon sırasında bir ağrı varsa daha çok karın içini ilgilendiren yapışıklıklar, enfeksiyonlar ya da çikolata kisti dediğimiz durumlara bağlı olabilirken yüzeyel disparoni dediğimiz vajinanın giriş bölgesinde olan ağrılarda ise genellikle vajinal enfeksiyonlar, vajinal kuruluk, vajinal atrofi ve aynı zamanda vulvar vestibülit dediğimiz bir tabloya bağlı ortaya çıkabiliyor. Eğer yüzeyel bir disparoniniz varsa bu bölgeye yönelik işlemler yapılması gerekebiliyor. Özellikle vulvar vestibülit dediğimiz tablo varsa bu bölgeye mutlaka PRP enjeksiyonları ya da lazer tedavisi beraberinde uygulanması gerekiyor ve beraberinde mutlaka hastalarımızın birer cinsel terapi de alması gerekiyor. Çünkü cinselliğin doğru bilinmemesinden kaynaklanan genellikle ağrılı cinsel birlikteliğin olduğu görülüyor hastalarda. Bu nedenle eğer cinsel birlikteliğiniz sırasında ağrı hissediyorsanız bunu lütfen normal kabul etmeyin.